Ve Wolfs Son yerini aldı. Atlar start hakemi emrinde start verildi ve Celal Bayar Kupası koşusu başladı sayın yarışseverler. Bariyer dibinden Scream to Scream koşuya tempo verip bir anda üç boy kadar fark yapıyor. Bu safkanın ikinciliğe sokulan yedi numaralı Sweet Mistress takip aldı ve Bebek Cafe bariyer dibinde, Fernando hemen bir boy arkalarında. Ondan arkası Ultramar, dışında Wolfs Son bariyer dibinde. Grand Ekinoks sırasıyla iki bin yüz metre start yerini süratli bir tempoda üç numaralı Scream to Scream yedi sekiz boy kadar lider geçiyor. yedi numaralı Sweet Mistress ikincilikte, bir üç boy kadar gerisinde bir numaralı Fernando. Yarım boy kadar içinde altı numaralı Bebek Cafe. Onların bir boy kadar gerisinde iç kulvarda Ultramar, dış kulvarda Wolfs Son. Grubun bir buçuk boy kadar gerisinde Grand Ekinoks sırasıyla bin sekiz yüz metre start yerinde şu anda çok uzak farkla üç numaralı Scream Scream lider geçti. İkincilikte bariyer dibine yakın yedi numaralı Sweet Mistress var. bir buçuk boy kadar geride bir numaralı orta kulvarda Fernando. Onun bir boy kadar gerisinde iç kulvarda Bebek Cafe, yarım boy kadar işte Wolfs Son. Onun yarım boy kadar içinde dört numaralı Ultramar. Onun yarım boy kadar işte Grand Ekinoks sırasıyla bin altı yüz metre start yeri geçirdi. Yine çok uzak farkla üç numaralı Scream Scream liderliğini koruyor. İkincilikte yedi numaralı Sweet Mistress var. Onun üç boy kadar gerisinde bir numaralı Fernando, iki boy kadar geride Bebek Cafe, yarım boy kadar dışında Wolfs Son, bir buçuk boy kadar geride Grand Ekinoks ve Ultramar ikilisi tek safkan gibi şu anda bin dört yüz metre startları geçirdi ve yirmi, yirmi boy kadar yaklaşık lider. İç kulübe yakın üç numaralı Scream Scream, ikinci ligde yedi numaralı Sweet Mistress yerini koruyor. Üçüncü ligde üç boy kadar geride bir numaralı Fernando, iki boy kadar geride Wolfs Son dördüncü ligde, Grand Ekinoks beşinci liğe girdi. Bebek Cafe altıncı ligde kaldı. Daha sonra Ultramar sırasıyla bin metre start yerinde yine uzak farkla lider geçiyor. üç numaralı Scream Scream ikinci ligde, yedi numaralı Sweet Mistress yerini korumaya çalışıyor. Diğer safkanlar da öndeki mücadeleye katılmaya çalışıyorlar ki Wolfs Son şu anda üçüncülüğe kadar sokuldu. Fernando dördüncüde kaldı. Grand Ekinoks beşinci ligde. Daha sonra Bebek Cafe Ultramar sırasıyla son sekiz yüz metreyi farkın azalmasına rağmen yedi sekiz boy kadar Scream Scream lider geçiyor. Dış kulvardan gelen Wolfs Son üç kulvarda yedi numaralı. Şimdi Sweet Mistress sekiz farkı bir boya kadar indirdiler. Arkalarında Fernando, dışlarında Grand Ekinoks üç boy kadar geride Bebek Cafe yarım boy kadar dışında yedi dört numaralı Ultramar sırasıyla son viraja doğru geliyoruz. üç numaralı Scream Scream bir buçuk boy farklı liderliğini koruyor. beş numaralı Wolfs Son ikincilikte en yakın safkan konumunda ve son viraj dönülüyor. Scream Scream üç boy farklı liderliğini koruyor. Orta kulvarda beş numaralı Wolfs Son, geri planda Fernando. En dış kulvardan Grand Ekinoks atak yapmaya çalışıyor. Son iki yüz metreye doğru iç kulvarda Scream Scream iki buçuk üç boy farklı liderliğini koruyor. beş numaralı Wolfs Son ikincilikte, yedi kulvarda Grand Ekinoks var ama farkı yeniden açıyor. üç numaralı Scream Scream fark yaklaşık beş boy. Wolfs Son ikincilikte en dış kulvardan Grand Ekinoks gelse de uzak farkla Murat Cavcav'ın üç numaralı Scream Scream isimli safkanı Saadettin Boyraz'da Celal Bayar Kupası koşusunu kazanıyor. iki numaralı Grand Ekinoks ikinci. Son hatayla dört numaralı Ultramar, yedi numaralı Sweet Mistress üçüncü potaya birlikte girdiler. Murat Cavcav'ın üç numaralı Scream Scream isimli safkanı Celal Bayar Kupası koşusunu Saadettin Boyraz'da kazandı.